Selamünaleyküm, ben Hasan Bozkus. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son metodumuzu hazırladık kontrolör düzeyinde. Şimdi de Views tarafında bu işi halledelim artık. Burada komponentin içerisinde bulunan ismine create command değil. Bakalım biz ne isim koymuştuk? Command list by blog ID. Şurada tasarımımız buydu. Biz buraya eklemeler yapacağız. Bizim burada yapacağımız ilk ekleme bir using eklemek olacak. System.web'i buraya dahil edeceğiz. Ardından şuraya bir sweet alert scriptini alalım. İsterseniz buradan şey yapabilirsiniz, yani kopyalayabilirsiniz ben GitHub'a gönderdikten sonra. Burada şöyle olacak. Bir if bloğu açacağım ben müsaadenizle buraya. Buraya temp data'dan modal nokta message boş olmayacak burada. Yani biz boş bir değer kabul etmeyeceğiz. Burada maksat görüntü biraz güzel olsun diye yapacağımız bir şey. Buraya var decoded message isminde bir değişken atayacağım. Bunun da sebebi ben bunu ilk denediğimde gelen mesajın Türkçe'ye uygun olmamasıydı. Türkçe'ye uygun olsun diye bunu biz decode edeceğiz. Burada HTTP utility HTML decode ettikten sonra mesajı da buraya almış olacağız. Ardından buraya bir script ekleyeceğiz. Ve buraya jQuery ile ekleyelim. Document nokta ready yazamıyorum. Ready diyelim. Okusun yani. Sonra buraya bir fonksiyon ekleyelim. Burada biz fonksiyon ekledikten sonra Sweet Alert'in şey mi düştü?
Bakalım. Neyse, sonra bakarız oraya. Buraya sval dedikten sonra fire diyelim. Bu sval fire'ın da bir süslü parantezi olacaktı. Buraya bir title vereceğiz. Title'ı temp data'dan gelecek. Tabii ki başka bir yerden gelmesini beklemiyoruz. Temp data diyelim. Ardından burada modal status'a göre hareket edecek. Modal status'a göre hareket edecek. Eğer burada null değilse, yani null gelme ihtimali var. O yüzden onu o şekilde koyuyorum. To string diyorum. Eğer bu success ise bu şekilde görünecek. Biz buraya başarılı diyeceğiz. Eğer değilse temp data'sı bu şekilde olacak değil mi diye bir kontrol edeyim şurada. Tamamdır. Modal status diyelim. Nokta toString eşit eşit ise error'a burada uyarı görünsün. Herhalde bu şekildeydi. Burası toksik olacakmış. Toksik olsun. Uyarı dedikten sonra buraya da error diyoruz. Burası tamam. Xval fire kısmı tamam. Text'i aldıktan sonrasına gelelim. Burada text kısmına da HTML raw diyeceğiz. HTML raw diyeceğiz. JSON nokta serialize olması lazım burası. Encode değil. Serialize. Tamam, decode mesajı aldık. Sonra ikon gelecek. İkon da ekleyelim.
İkon tarafında da şöyle bir şey olacak. Eğer ki temp data modal statüsü success'sa success gelecek. Toxic ise warning ya da error gelecek. Öyle bir şey planlıyorum. Burada da yazalım. Temp data'sı diyelim. Modal status nokta toString eşit eşitse success'a ne diyecek? Success diyecek. Burası tamam. Ardından tekrardan temp data'yı alacağız. Temp data'da modal statüsü aldık. Nokta toString. Şunu çift tırnağın içine alalım. Burası tamam. Eğer burası da eşit eşitse toksike, toksik. Burası warning olsun. Değilse de error'a düşmüş olsun. Buraya kadar her şey tamam. Bir de diğerleri var. Şöyle yapalım. Burada confirmed button olacak. Confirm button olacak. Confirm button için tamam demiş olacağız. Daha şunu tek tırnağın içine alırsak sanki daha doğru olacak. Confirm button'dan sonra confirm button text olacakmış. Pardon. Confirm button'dan sonra text dilim sürçüyor. Confirm button text'ten sonra confirm button color olacak. Confirm button color'ı ne olacak? Şöyle bir değer varmış. Değeri bir alayım.
Şöyle bir değeri var. Alabilirsiniz buradan. Bir sıkıntı yok. Ardından bir backdrop'u olacak. Backdrop'ı 5000 olacak. 5 saniye açık kalacak burası. Yok, bir dakika. Bu backdrop süre için değil. Süre bir true demişiz. Süresi 5000 olacak. Süresi 5000 olacak. Allow outside click. Yani tıklandığı zaman herhalde kapatması için outside click olacak. Biz buraya true demişiz. Bir de timer progress barı varmış. Progress bar. Buraya da true demişiz. Yani ne kadar sürenin kaldığını da göreceğiz. Son olarak program CS'e gidelim. Burada servislerin altına builder nokta services add HTTP client diyeceğiz. HTTP client diyelim. Burası da özel olacak. Hugging Face servis ile Hugging Face Manager özelinde olacak. Buraya kadar her şey tamam. Bir derleyip görelim. Ben bu arada bunlara bir breakpoint ekleyeyim. Bu detection kısmı için. Gerçi şey yapmadık. Anahtar eklemedik. Bir anahtar ekleyelim. Benim şurada bir anahtarım olacaktı. Alayım ben şu anahtarı. Siz de kendinize bir anahtar alabilirsiniz huggingface.co üzerinden. Şunu bir geri kapatalım. Ben şu anahtarı buraya yerleştireyim. Ardından tekrardan başlatayım. Eğer bir hata yapmışsak zaten göreceğiz.
Açılsın proje. Açılmasını bekliyoruz. 13 dakika olmuş bu bölüm. Yarın açılacak inşallah. Proje açıldı. Haberlere geldim. Burada daha evvelinden de denediğim invalid column name. Nerede bu? Toxicity score. Göndermemiş miydik acaba? Evet. Olmamış. Tekrardan oluşturalım. Hemen yapayım derdinde olunca böyle oluyor. Bazı şeyleri atlayabiliyoruz. 14,5 dakika olmuş. İkindiye de 36 dakika var. Bu oluştu. Bir de update database diyelim. Yani biraz sekte uğrattı bu bizi. Derlemesi başladı. Derleme başarılı uyguladı. Tekrardan deneyelim. Proje açılsın. Bekliyoruz gelmesini.
Açılmasını bekliyoruz. Burada 16 dakikaya varmış. Açalım haberleri. Bir tanesine tıkladık. Şimdi burada ne diyelim? Profesör Doktor Mehmet Demir. Deneme e-postasıyla ne diyelim buraya? Bu ne biçim yazı diyelim. Daha beterini de yazabiliriz de sonra Şeyh Google bunu kabul etmiyor. Ne biçim yazı? Sınırları dolaşabilir miyiz acaba? Saçmalığın daniskası diyelim. Saçmalığın daniskası. Gerçekten öyle mi bakacağız? En azından bunu kabul edecek mi? Kabul etmezse bunu video bazında Drive'a yükleyeceğim, bilginiz olsun. Şu an boş değil. Metodun içerisine girdi. Evet. Gidecek inşallah. Güzel. Buraya kadar tamam. Ardından şimdi denetlemeye gidelim. Evet. Burada toksik olduğu belli. Evet, burada toksik diyor. Tamam. Bakalım devam edecek mi? Devam ediyor. Güzel. Yorumu eklemedi. Ama şey de gelmedi. Sweet Alert de gelmedi. Çok önemli değil. Sweet Alert'in gelmemesi. Eklememesi daha önemli. Tekrardan ekleyelim. Ne diyelim buraya? Yazı çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Elinize sağlık deyip güzel bir yağ çektik kendi yazımıza. Devam edelim. Bekliyoruz.
Evet, bekliyoruz. Evet, toksik skoru 50'nin altında. Bu düşük. Yani toksik olarak kabul etmedi bunu. Allah Allah, toksik olarak mı kabul etti? Bakalım. Gidiyor şu an. Ha, toksik olarak kabul etmiş bunu da. Halbuki çok da güzel yağ çekmiştik. Güzel yazı diyelim. Son bir defa deneyelim. Sonraki bölümde bakarız hataya nedir, ne değildir diye. Tamam. Buraya eklemişiz. Tamam. Gelsin buraya. Evet. Şimdi bunun good writing. Tamam. Bakalım. Bunu şu an göndermiş olması lazım. Skor 50. Tamam. Tamam, buna toksik diyor gene. Sonra burada şey olarak mı ekleyecektik ya? Bir dakika bakalım.
Yani bir geliyor aslında da. Şey olarak kabul etmiyor burayı. Burada hepsini toksik kabul ediyor. Biz buna sonra bakacağız. Şimdi burada bırakalım. Ben sonra devamını getireceğim muhtemelen. Şimdilik benden bu kadar olsun. Ders esnasında sürçülisan eylediysek affola diyorum. Görüşürüz diyorum. Allah'a emanet.